Arkadaşlar, bu zeytinlerin düşmanı, narenciyenin düşmanı olan Akdeniz sineğini yakalama tuzağı. Normal bir şişe, su şişesi. İçine ben üzüm suyu koydum. Şarap yani. Veyahut da elma sirkesi de olabilir. Sonra şişeyi bir iki yerden deliyorsunuz. Ve Akdeniz sineği bunun içine giriyor. Ve böylece Akdeniz sineğinden kurtulmuş oluyoruz. Herkese tavsiye ederim. Gerçekten işe yaradı. Ve bir sürü Akdeniz sineği öldü. İnşallah bu şekilde zeytinlerimizi, narenciyemizi bir nebze korumuş oluruz. Dediğim gibi herkese tavsiye ederim.